Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Games kanalına hoş geldiniz. FIFA Online'da gene yepyeni bir açılış yapacağız. Biriken envanterlerimiz var. Hemen paralardan lafı uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. Paraları topluyorum ben her zamanki olduğu gibi. Şu antrenörlük puanlarını da alalım. Sonrasında zaten oyuncu kartlarını açılışa başlayacağız. Jetonlar önemli. Şunu da alacağız. Şunu alalım bakalım. Evet, bir tane şans kutusu açabiliyoruz. Şu 95'likten çok iyi oyuncular geliyor arkadaşlar. Geldiği anda havaları uçun diyorum. Milyarlık oyuncu çıkabiliyor. Biz 2 milyon geldi. Şansımız yok bu sefer. Başka da alacak bir şeyimiz yok. Oyuncu kartları açılışına başlıyoruz. Şu 80'liği bir zorlayalım bakalım ne çıkacak buradan. Çok kötü bir oyuncu çıktı. 90, 93, 21 UCL'den bakalım ne geliyor. Kaliteli bir oyuncu yok. 90'lık var. 90'lığa bir bakalım. Bugün koşturan çıkartamayacağız herhalde. Bir 93'lük kartımız var. Onu deneyeceğiz. Yürüyen geldi. 90'lık geldi ama gene de fena değil bu oyuncu. Şu 93'lükten hadi bakalım diyelim. Zıplaya zıplaya koş diyelim. Evet, koşan geldi 93'lükten. Bakalım kim geliyor orta sahadan? 95'lik Rabiot. 38 milyon 700. Gayet iyi. Rabiot geldi. 95'lik. Başka da açabileceğimiz yok. Hedefler kısmından şu jetonları toplayalım. Belki oradan bir kutu alabiliriz diye düşünüyorum ama deneyeceğiz onu da bakalım. Görevlerimiz. Mağazaya gidelim bakalım. Jeton yetmiyor. 399'luk bir jetonumuz var. Bu da tabii ki hiçbir şey almaya yetmeyecektir arkadaşlar. Bu seferlik bu kadar kısa süren bir videomuz oldu arkadaşlar. Fazla kartımız yoktu. Ben bir an önce Açmak istedim. Yüzlük sol bek Zinchenko 567 milyon. Nasıl bir özellikteymiş bu? Pas, hız. Sanchez varmış. Keita varmış. Keita da yüzlük bir oyuncu. Top sürme 104. Keita. 95 hız. Top sürmesi gayet iyi. Yani belki alınabilir 470 milyonluk bir oyuncu. Evet, şu anda yapacak bir şeyimiz yok. Başka arkadaşlara bakıyorum. Quaresma 97'lik 196 milyon. Niye bu kadar düşük? Bayağı iyi fiyat aslında. Performansı da düşmüş aşağılara. Evet, kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better.